Sayın seyirciler, son zamanlarda yaşadığımız olaylar gösterdi ki teknik takibe takılıp tapesi çıkarılan onlarca insan var. Bu durum daha ne kadar ileri gider, kimlerin tapesi çıkar bekleyeceğiz ve de göreceğiz gibi. Buyurun izleyelim efendim.
Tapeci, tapeci, neyse kelamı çıksın neramın tapeci.
Aa, niyetçi tavşan.
<laughs> Yok abi, bu niyetçi tavşan değil, sen yanlışın oldu biraz. <laughs>
Nasıl ya? İşte bildiğin niyetçi tavşan değil mi bu?
Yok abicim, alakası yok, bu tapeci tavşan.
Ne? Tapeci tavşan mı?
<laughs> Evet abi, tapen neyse senin için seçiyor. Ya özel yetişmiş tavşan bu. K9 tapeci tavşan.
Vay anasını ya. Ne yalan söyleyeyim, ilk defa duyuyorum ha böylesinde.
Abicim istersen senin için de çeksin bir tape ha.
Bilmem ki nasıl olur acaba?
Hadi bir deneyelim ya. Seç bakayım güzel abime güzelinden bir tape. Hadi yavrum, hadi tavşanım, seç lan bir tane. <laughs> Seçti işte.
Seçti mi?
Seçti abi, al oku bakayım.
Okuyayım. Geçen gün hesabı Fikri ödemişti. Çaktırmadan bugünkünde ona kitleyelim. Nasıl olsa anlamaz andaval. Boş ver gitsin. Allah! Lan bu geçen gün benle Müjdat'ın konuşması. Lan bunun tapesi de mi çıktı?
<laughs> Ayıpsın abi, bizde yalan yok. Çeksin mi bir tape daha?
Çeksin ulan çeksin.
Çekiyor. Çek lan. Çekti. <laughs> Oku abi.
Ne çekti? Yengene çaktırma. Ben bu hafta sonu metresimi alıp Antalya'ya tatile gideceğim. Ben yokken işleri siz halledersiniz. Ulan bu benim yardımcımla konuşmam.
<laughs> Nasıl abi, iyi tape değil mi? <laughs>
Aa iyi iyi, 10 numara tepe. Ulan bu benim hanımın eline geçerse sen ne olur biliyor musun?
Ne olur abi?
Olur, yürü git lan manyak herif. Başımı belaya sokacak benim akşam akşam ya. Sayın seyirciler, yaklaşan seçimler öncesi adaylar son kozlarını oynamaya başladı. Bunlardan biri de adayların seçmenlere attıkları cep telefonu mesajları. Buyurun izleyelim. Ya ne güzel bir akşam değil mi Neriman ya?
Ya öyle tabii öyle.
Bu aralar da havalar güzel gidiyor. Neredeyse bütün kış hiç kazak giymedik değil mi?
Doğru söylüyorsun, evet.
Aman Allah. Canım benim. Hadi sen bir çay yap da içelim ya.
Selami!
Efendim canım?
Ayol bu ne böyle akşamdan beri dıt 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 dıt. Kafamı şey ettin resmen. Ne yapıyorsun sen?
Ne yapacağım canım hiç?
Hiç mi? Yalan söyleme bana. Kiminle mesajlaşıyorsun Selami?
Hayatım vallahi hiç kimseyle mesajlaşmıyorum.
Bak hala göz göre göre yalan söylüyor ya. Bak gebertirim seni Selami.
Ya vallahi ya, yemin olsun bir şey yapmadım ya. Ne yaptım şimdi ben Neriman?
<laughs> Beni kiminle aldatıyorsun Selami?
Aldatmak mı? Ya o nereden çıktı?
Kim o şırfıntı? Çabuk söyle bana, çabuk söyle.
Ya hayatım bak vallahi sandığın gibi bir şey değil bu.
Ver o zaman şu telefonu bana, mesajlarını okuyacağım.
Al al, çok merak ettiysen oku, al o zaman.
Ver.
Heh, bakayım. Heh. Sizler için adayım. Oyunuzu bana verin. Kulun kölen olayım Selami. Oyunu bana ver. Bak oyunu bana vermezsen kendimi köprüden aşağı atarım. Ne olur buluşalım. Sana seçim vaatlerimi anlatacağım. Bana oyunu vermezsen ölürüm. Aa, bu ne ya?
Anladın mı şimdi mesajlar kimdenmiş? Ya sabahtan akşama kadar bununla uğraşıyorum ben, haberin var mı? Adam her gün yazıyor ya. Cevap vermezsem de sevgili gibi trip atıyor. Ne yapacağım ben, şaşırdım vallahi ya.
Allah Allah.
Aha bak bir tane daha geldi.
Başkasına yar etmem o oyu ya benimsin ya sandın.
Ya şu seçimler bitse de şunlardan kurtulsak artık ya. Of Allah'ım of ya. Sayın seyirciler, başkent Ankara böcek kaynıyor. Herkes herkesi dinliyor. Alınan önlemler de kâr etmiyor. Buyurun izleyelim.
Hoş geldin Ali İhsan. Günün nasıl geçti?
Bir dakika Safiye. Cevap vermeden önce şu telefonun bir pilini bir çıkarayım dinleme ihtimaline karşı. Çıktı. İyi vallahi ya, nasıl geçsin? Her günkü gibi işte vatana millete hizmet edelim diye didinip duruyoruz.
<laughs> Anladım. Aç mısın? Kurayım mı sofrayı?
Açım vallahi açım ama bir dakika, sen mutfağa gitmeden senin şöyle bir üstünü tarayayım şu cihazla. Ha? Böcek yerleştiriyorlar insana da adamın haberi olmuyor. Tamam temizsin ama temiz.
Sağ ol. Özel bir istediğin bir şey var mı? Yoksa her zamanki gibi etobur mu takılacaksın Ali İhsan'ı?
Ya değiştirmeyelim şimdi ağzımızın tadını. Dur şu cemırı da kurayım da ortam dinlemesi ihtimalini bertaraf edeyim. Ha, onu da koyduk mu? Tamam sen et yap, et yiyelim.
Tamam. Yarım saate hazır olur. <laughs>
Musluğu açık bırakmayı unutma Safiye. Su sesi de dinlemeye karşı bir önlem olarak yani.
Tamam tamam. Oh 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 Ali İhsan, sana bir antrikot kızartmışım ki sorma yani parmaklarına. Ay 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 Ali İhsan ne oldu lan?
<laughs> Korkma korkma. <laughs>
Ay, ay ne oldu sana Ali İhsan? Ay fenalaşıyorum ben.
Dur kız fenalaşma, ben çıkarttım kafamı. Yarınki işleri düşünüyorum da düşünce okumaya karşı kafayı vücuttan çıkarmak gerekiyormuş. Telefonun pilini çıkarmak gibi. <laughs>
Ay Ali İhsan kafan kopmuş zannettim.
Ya yok ya, düşüneyim ne düşüneceksem de sonra takacağım yine. Sen devam et, kur sofrayı kur.
Ay vallahi ödüm karıştı Ali İhsan. Neyse hadi gel soğutma etleri.
<laughs> Dur dur, takayım şu kafamı da geleyim öyle. <laughs> Yoksa sen düşüp bayılacaksın. <laughs> Sayın seyirciler, iyilik yap denize at, balık bilmezse Halik bilir demişler. Bu söz herkes için geçerli değil tabii. Buyurun izleyelim. Alo, Selamicim nasılsın?
<laughs> Vallahi ne yapalım? Seçim hazırlıklarıyla uğraşıyoruz işte.
Hadi bakalım, inşallah seçileceksin.
Bakalım hayırlısı artık. Biliyorsun benim makamda mevkide gözüm yoktur. Benim tek amacım vatandaşa hizmettir, o kadar.
Aa, bilmez miyim, bilmez miyim?
Zaten aramızda kalsın, seçilirsem belediye başkanlık maaşımı fakirlere bağışlayacağım.
Aa,
Bak kimseye söyleme ama biliyorsun ben yaptığım iyiliklerin duyulmasını hiç sevmem.
bilmez miyim, bilmez miyim Mirim?
Öğrencilere de burs bağlatacağım. Ama aramızda kalsın ha. Şimdi seçim çalışması Zannederler. Reklam yapmayı hiç sevmem bilirsin.
Tabii canım, bilmez miyim, biliyorum.
Ha, ben yemeyeceğim, yedireceğim. Giymeyeceğim, giydireceğim. Ben bu vatandaşa sahip çıkacağım.
Tabii tabii, eminim eminim.
Ama lütfen aramızda kalsın ha. Şimdi ucuz vaatler zannederler bunu. Yani benim ta içimden gelen en temiz hislerim olduğunu anlayamazlar.
Merak etme merak etme, benden asla laf çıkmaz.
Ha, oldu canım o zaman. Haydi görüşmek üzere, bay bay.
Hoşça kal.
<laughs> Oldu mu lan?
Vallahi bence güzel oldu ha.
He tamam o zaman. Şimdi hemen bu görüşmeyi al. Çok gizli dinleme kaydı diye koy internete. Bir patlarsa var ya seçilmem işten değil. Ha.
Vallahi başkanım ne yalan söyleyeyim, sizden korkulur ha.
Biz bu siyasete yıllarımızı verdik oğlum. Bizde numara bitmez koçum. <laughs> Gül gül. <laughs>
Sayın seyirciler, Koca Kafalar Baba Haber Bülteni bugünlük sona erdi. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.